Evet, dünden beri belki Türkiye'nin en çok konuşulan konularından bir tanesi bu. Öğrenci camiasında, eğitim camiasında da çok yaygın bir şekilde eleştirildi bu açıklanan tarihler. Hatta öğrenciler sandıkta görüşürüz diye bir etiket açtılar. Sosyal medyada bir hashtag ya da etiket açtılar. Sandıkta görüşürüz şeklinde tepkilerini dile getirdiler. Ve bugün de o hashtag'in bir başka versiyonda çıkmış. Neydi? Hatırlatın arkadaşlar. Sus payı. Gibi bir etiket açtılar. Yani yoğun bir şekilde tartışılıyor. Şimdi biz bunu bir değerli eğitimciye soracağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcılarından Ankara Milletvekili ama eski öğretmen, değerli bir eğitimci Sayın Yıldırım Kaya internet bağlantısıyla yayınımıza katılıyor. Sayın Kaya, iyi akşamlar efendim. Merhaba.
İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum.
Sizin bir eğitimci olduğunuzu özellikle vurguladım. Çünkü bir siyasetçi gözüyle değil, bir eğitimci sıfatıyla öyle bir geri planınız var. Bu tarihleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Erken mi, geç mi, zamansız mı? Bu yıl belki çok daha geç bir tarihte mi yapılabilirdi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi siyasetçi gözüyle baktığımızda 2 milyon tweet atılmazdı. Siyasetçi gözü doğru olsaydı, hele hele bu da saray hükümetinin başının siyaseti ise bunun doğru olmadığını gördük. Dolayısıyla bu konuda en fazla konuşması gereken siyasetçiler değil, eğitim bilimcilerdir. Çünkü bu iş bir planlama işidir. Bu pilav yemeyle olabilecek bir iş değildir. Planlamayla yapılabilecek bir iştir. Eğer öğrencilerin 27-28 Haziran'da sınavları doğru ise daha önce bu kararı neden almadınız? Neden Temmuz ayına bunu ertelediniz? Temmuz ayına ertelenirken Yükseköğretim Kurulu, akademisyenler, eğitim bilimciler ve her şeyden önemlisi bilim kuruluyla bu konu konuşuldu ve tartışıldı. Mesele bir Temmuz ayında yapılması konusunda karar verdi. Öğrenciler de Temmuz ayına göre plan ve programlarını yaptılar. Şimdi biraz önce haberlerinizde de dinledim, izledim. EBA TV üzerinden uzaktan eğitim yapıldığı söyleniyor. Bu tamamen yalan, tamamen eksik. Milli Eğitim Bakanlığı ve YÖK bu konuda günde 20'den 2 ders saati 40 dakikalık uzaktan eğitim yapıyormuş gibi yaparak çocukların bu sürece hazırlanmasının mümkün olmadığını en iyi Yekta Saraç ve Sayın Ziya Selçuk bilir. İkisi de eğitim bilimci. Bunun ikisi de inanmadıkları bir kararı uygulamakla mükellef konumuna düştüler. Ben bu tarihlerin kesinlikle doğru olmadığını, eğitim psikolojisi açısından, eğitim bilimi açısından, öğrenci psikolojisi açısından bu işin mümkün olamayacağını Kendileri de hazırladıkları videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve YÖK'ün hazırladığı sınava nasıl hazırlanacaklar, sınava nasıl girecekler, orada hangi tedbirler alınıyor. Bu animasyonla hazırladıklarında da bu işin doğru bir yöntem olmadığını aslında orada çok açık, net bir şekilde ortaya koyuyorlar.
Yıldırım Bey, şunu mu demek istiyorsunuz? Yani inanmadıkları karar derken Sayın Yekta Saraç'ı ve Sayın Bakan Ziya Selçuk'u kastettiniz. Bilim Kurulu da bu konuda farklı bir görüş bildirmiş olabilir şeklinde bir imada bulundunuz. O zaman kararı kim aldı?
Tek adam, saray hükümetinin başı zaten her şeyi biliyor. Diplomasızlar bu ülkede eğitime yön vermeye başladılar. Şimdi diplomanın kıymetini bilmeyenler, diplomanın nasıl alındığını, diplomanın hangi süreçlerden geçilerek alındığını bilmeyenlerin verdiği karar bizim çocuklarımızın, gençlerimizin, öğrencilerimizin gelecek hayallerini ve hayatını etkileyen bir karar bu. Düşünün, dün şöyle ekranların, kameraların karşısına geçti. 30 saniyede LGS'nin ve YKS'nin tarihlerini değiştiğini açıkladı. Gerekçesini açıklamadı. Neden? Neden Temmuz ayına alındı? Neden Haziran ayına geldi?
Sizin kafanızda bir tahmin var mı Sayın Kaya gerekçesiyle ilgili?
Eğer var, çok açık. Çok açık. Şimdi Bakanlar Kurulu'na bakarsanız aslında bunu yorumlamak mümkün. Sağlık Bakanı Bilim Kurulu'yla birlikte çalıştığında başarılı işler yapıyordu. Sağlık Bakanı üniversitesi olan, hastaneleri olan, yani özel ticari alanda faaliyet gösteren bir arkadaşımız. Turizm Bakanı otelleri olan ve bu alanda ticaretle uğraşan birisi. Milli Eğitim Bakanı da özel okulları olan ve ticaretle uğraşan birisi. Bakanların ana omurgasını parayla, finans çevreleriyle iyi ilişkilerden oluşanlardan oluyor. Şimdi tartışmayı şurada yürütüyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bazı milletvekilleri ve bazı yöneticileri bunu kısmen tartıştılar. Hemen bu tartışmadan vazgeçtiler. Tartışmayı şöyle yaptılar. Dediler ki Temmuz ayında bu sınav yapılacak olursa Temmuz ayında aileler tatile gidemeyecek. Ağustos ayında da sınav sonuçları açıklanacak ve tercihler dönemi olacak. Yine aileler gidemeyecek. Yani 2 milyon çocuk, yaklaşık olarak bunların 4 milyon ailesi, 6 milyon kişi iş turizme katkı sağlayamayacak. Dolayısıyla bunu Haziran'a alalım, Temmuz ve Ağustos ayını boşluğa çıkartalım dediler. Bunu aslında bilinç altındakini söylediler. Ağzından kaçırılmış bir sözdü. Bunu hemen kapattılar. Çok açık ve net. Turizm Bakanı'nın fendi hem YÖK Başkanı'nın hem Milli Eğitim Bakanı'nın hem de Bilim Kurulu'nun bilimden yana, akıldan yana, eğitimden yana tavrını yendi. Bunun adı budur. Bundan ötesi yoktur. Çünkü bunu izah edemezsiniz.
Yani iki kelime diyorsunuz, ekonomi ve turizm.
Evet, yani AVM'de iş yeri olan damat, evlatlar ve yakın çevreden dolayı AVM'lerin açılışı okullarla AVM'yi eş tutan bir anlayış olamaz. Okul başka bir şeydir, AVM başka bir şeydir. Otelcilik başka bir alandır, eğitim başka bir alandır.
Peki Yıldırım Bey, şunu sormak istiyorum.
Biz
Diyelim ki 27-28 Haziran'da değil de Temmuz'un bilmem kaçında yapıldı. Öğrenciler açısından ne fark ederdi bu?
öğrenciler açısından şu fark eder. Çok açık, bir öğrenci, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci günlük 3000 soru çözmesi lazım. Günde 3000 soru. Eğer günde 3000 soru çözerse konuları bitirir ve sınava kendisini hazır hale getirir. Şimdi 3000 soru, 30 günde 3000 soru ne kadar soru eder toplamda? 90.000 soru. 90.000 soruyu çözmeden bu sınava girecek çocuklar. Sizce ne fark eder burada? Konuları tamamlayamaz. Konuları tam anlamıyla kavrayamaz. Nedeni şu: dershanelere gidemiyor. Evine özel öğretmen getiremiyor. Sınıfa gidemiyor. Çocuk kendi öğrenme yetenekleriyle annesi, babası ve yakınında temas kurabilecekleri insanlar varsa onunla birlikte yaptığı hazırlıkla sınava gidecek. Eğer çocuk 90 bin soru çözmekten yoksun bırakıyorsanız bu çocuğun planlarını alt üst ettiniz. Şöyle düşünün. Siz devletin başısınız. Bir karar aldınız ve ilan ettiniz. Dediniz ki 25-26 Temmuz'da YKS yüksek öğretimlere girecek sınavların tarihi bu dediniz. Ben de oturdum bir öğrenci olarak planımı, programı, ders çalışma takvimimi tamamen buna göre yaptım. Siz bu takvimi bana da sormadan, yani öğrenciye sormadan bir ay öne çekiyorsunuz. Bir ay öne çektiğinizde benim günde 6000 soru çözmem lazım. 6000 soru çözme kapasitesi bir öğrencinin mümkün değildir. En fazla bir öğrenci bir günde 3000 soru çözebilir. Bu da çok hızlı okuma yeteneği gelişmiş, okuduğunu anlayan, problem çözme yeteneğini kazanmış olan öğrenciler için geçerli.
Evet, şimdi tabii Sayın Kaya, siz diyorsunuz ki öğrenciye de sormadan diyorsunuz. Öğrenciye sorana kadar siz Sayın Yekta Saraç'ın ve Sayın Ziya Selçuk'un bile bypass edilip tek adam tarafından <laughs> alındığını ima ediyorsunuz bu karar.
Ben onların görüşünün bu uygulamanın doğru olmadığı yönünde olduğunu tahmin ediyorum.
Anlıyorum.
Eğer eğitim bilimci iseler.
Evet. Şimdi peki Yıldırım Bey, şimdi neticede karar alındı.
Değilse sözüm yok.
Bu sınavlar yapılacak. 20'sinde lise sınavı, efendim 27 ve 28'inde de üniversite sınavı yapılacak. Galiba askeri okullar için de 14 Haziran'da yapılacak.
Yapılacak mı acaba? Yapılacak mı acaba?
Ha, yine de değişebilir mi diyorsunuz karar?
Biliyorsunuz çocuklar buraya aldırış etmesinler, derslerini çalışsınlar, programlarını yapılacakmış gibi yürütsünler ama bunlar maskeyi parayla satacağız dediler, beceremediler.
Evet. Anladım.
Eczanede yapacağız dediler, beceremediler. Daha sonra şimdi döndüler, parayla satılabilir nokta. 5 maskeyi dağıtamayandan her şey beklenir. Ben kimin hangi kararı almada zorlayacağını, etken olacağını bilemiyorum.
Peki.
Bakın çok kritik bir şey söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
18 Mart'ta Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan çıktı, dedi ki bayram değil, seyran değil, 20 bin öğretmen atıyoruz dedi. Bugün Sayın Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk diyor ki okullar açık değil ki. Okullar açık olmadığı için bunlar başlayamaz, göreve başlatılamaz. Peki kardeşim, aklınız neredeydi? 18 Mart'ta bu şovu niye yaptınız? Neden bu 20 bin insanın çalışma koşulları yok? Çalıştıkları yerden ayrılmak zorundalar. Onlar artık 650'ye tabi devlet memuru statüsüne geldiler. Her ne kadar maaş alamasalar da, göreve başlayamasalar da. Milli Eğitim Bakanı ya ne söylediğini bilmiyor ya da şaşkınlığını bir türlü gideremiyor. Şimdi PİKSET var biliyorsunuz, bu Suriyeli çocukların eğitiminde 4000 öğretmen. Bu öğretmenlerin hiçbirinin çalışma güvencesi yok. Milli Eğitim Bakanlığı bunun çalışma güvencesine alınmasını istiyor ama damadı geçemiyor. Hazinenin başına oturmuş, kararları kendisi alıyor, toplumun ihtiyacı olan kararlar alıyor.
Evet. Peki Yıldırım Bey süremizin sonuna geliyoruz. Şimdi bu sınav tarihleri belli olduğuna göre sizin inşallah tahmininiz gerçekleşmez, bir daha değişmez çünkü o zaman iyice çocukların kafası karışır. Sınavda neye dikkat etmek lazım? Sınavların icrası ile ilgili pratik önerilerinizi de alalım bir eğitimci olarak lütfen.
Öncelikle şunu yapmaları gerekiyor. Sarıyer Akademi'nin, Sarıyer Belediye'mizin uyguladığı Sarıyer Akademi var. Onu Türkiye Akademi'ye dönüştürdük. Onlar canlı eğitim veriyorlar uzaktan. Hiçbir ücret de talep etmiyorlar. Öğrenciler eğer çözemedikleri sorunlar, problemler olursa burayla bağlantı kursunlar. Öğretmenlerle canlı bağlantı kurarak matematikte, fizikte, kimyada, Türkçe'de aklına gelebilen her dersten Sarıyer Akademi bunlara yardımcı olacak olur. Bu konuda belediye ile mutlaka temasa geçsinler internet ortamında. İkinci olarak söyleyeceğim şu. Bu gerilimden kendilerini uzaklaştırsınlar.
Anneler, babalar, biz siyasetçiler, öğretmenler bu alanda mücadelemizi devam ettiririz. Ama onlar hiç ölmeyecekmiş gibi çalışsınlar, yarın ölecekmiş gibi de ibadet etsinler. Yani bu sınavın aynı tarihte yapılacağını düşünsünler. Psikolojilerinden anne ve babalar çocuklarıyla bu tartışmayı bıraksınlar. Bıraksınlar, çocukların 3000 soru değil 4000 ne kadar çözebiliyorlarsa daha fazla soru çözmeye yönelsinler. EBA TV'ye bakmasınlar, dönsünler kendi çabaları. Çünkü oradan alabilecekleri hiçbir şey yok. Oranın kendilerine verdiği de çok fazla bir şey yok. Öğrencilerimiz zeki. Öğrencilerimiz Google Baba ile ilişkileri çok iyi. Buralardan soru çözme tekniklerini ve yeni güncel soruları da araştırıp bulsunlar. Bir planlama yapsınlar. Sınav günü de maskeyle sınıfa girecekler. Benim onlara önerim şudur. Evde test yaparken, deneme sınavları yaparken maskeyi taksınlar. Maskeyle nefes alma verme alışkanlığı edinsinler. Çünkü biz parlamentoda genel kurul salonunda ben kürsüye çıktım.
Evet.
Kürsüde 20 dakika konuştum. Konuşurken hitabetim de fena değildir ama bir türlü konuşamadım. İkide bir maskeyle oynadım durdum. Çünkü nefes alıp verirken burundan maske düşüyor. Maskenin özellikle üstünde bir tel olan maske var. Kaliteli maske. Bir de kalitesiz mevcutun dağıttığı maske var. Ben Milli Eğitim Bakanı ve YÖK Başkanı bu işin önüne geçemediler. Hiç olmazsa bu çocuklara doğru düzgün maskeler temin etsinler. Maske ücretsiz olacak diye ilan etmesinler. Zaten ücretsiz. Bunu bir hakmış gibi, bunu bir onlara ödül veriyormuş gibi sunmasınlar. Kaliteli maske olsun. Ama ben öğrencilerimizden istediğim şudur. Bir, tartışmayı bitirsinler. İki, soru çözme programlarını bir ayı yoğunlaştırılmış bir hale dönüşsünler. Uyku saatlerini günde 6 saat uyuyorlarsa bunu 4 saate indirsinler. 4 saatlik uykuyla bu süreci tamamlayabilirler. Gündüz öğle arası saat 12 ile saat 15 arası ders çalışmasınlar, uyku uyusunlar. Gecenin de özellikle sabaha karşı saat 05 civarında kalkıp saat 11'e kadar çalışsınlar. Çalışma saatlerini ve periyotlarını değiştirsinler. Dediğim gibi bir deneme sınavını kendi kendilerine yapsınlar. Yaparken mutlaka maskeli yapsınlar.
Peki. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz bu son derece değerli tavsiyeler için öğrenciler adına. Öğrencilerin de herhalde işleri zor ama bunu da yapmak zorundalar, altından kalkmak zorunda.
Onlar bizim geleceğimiz, umudumuz.
Peki.
Onlara 30 dakika fazla vererek onları kandırmaya kalkmasınlar. Onlar yine sürelerini 135 dakika üzerinden hesaplasınlar. 30 dakika zaten onlarda heyecan olacak. O 30 dakika sorunu çözmez.
Peki efendim.
Ben iyi yayınlar diliyorum.
Peki efendim.
Çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Sağ olun. Biz de başarı dileklerinize katılıyoruz Sayın Yıldırım Kaya. Cumhuriyet Halk Partisi Genel